Selamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. Ah, sizlerle bugün böyle aslında çok serin, soğuk diyelim. Normalde güneşli, sıcak bir dönemde olmamız gerekiyor bahar öncesi. Ama böyle bir güne denk geldi. Vakit de buldum. Şimdi sabah operasyonumuz bitti. Bir hayli yoğunluk vardı. Arkasından fırsat buldum. Böyle bir update vereyim istedim. Çok soru geliyor. Telefon geliyor. Sosyal medyadan olsun, WhatsApp'tan konuşuyoruz dönem dönem. O yüzden de birçok arkadaşımızdan da şöyle bir varyansın geldi. Dedi ki ya abi hiç update etmiyorsun, ne oldu? Öldün mü, kaldın mı? <laughs> Herkes böyle bir <laughs> soru sorunca aslında bir güncelleme yapma isteği duydum. Ben şu an sizlere yaklaşık 3 yıldır yaşamış olduğum Moab'dan sesleniyorum. Moab'da selamlar Özgür. Moab'da yaklaşık 3 yıl önce turist olarak gelmiştik. Sonra E2 statüsü başvurusu yaptık. Tabii bunlar yaparken de işte iş potansiyelini vesaire ölçtük. Bu arada size food trailer'dan sonra burayı görmediniz. Gonzon diye bir otel var. Bu otelin hemen böyle girişinde göreceksiniz. Çok teşekkürler İrem. Ondan sonra otelin hemen girişinde gördüğünüz gibi böyle bir kafemiz var sol tarafta. Burayı da henüz yeni açtık. Geçen Ekim, Kasım, Aralık'ta bir önce başlangıç yaptık, trial. Ekim, Kasım, Aralık'tan hemen sonra da bir tekrar remodeling yapıldı otelde. Otelde iyileştirmeler, odalar falan komple yenilendi. Aynı zamanda bizim burada patioda bir tane fireplace yaptılar. Burası şimdi aynı zamanda bir alkol lisansı başvurusu yaptık. Bira ve şarap ikram eden akşam bistro, gündüz de böyle Cafe Italiano. Kendi yine breakfast ağırlıklı ve kahve ağırlıklı shop'umuzu hizmete soktuk 1 Mart itibariyle. Şu ana kadar da güzel gidiyor. Bölge şu an çok kalabalık. %90 doluluklar var. Hemen spring break öncesi. Çok özür dilerim. Hemen önce şöyle yapalım. Maskemizi takalım. Kapalı alanlarda halen maske zorunlu tabii ki. Merhabalar Cem Yılmaz. Herkese selamlar. Evet, maskemizi de taktıktan sonra kendi dükkanımızda oturup konuşacağız sizlerle. Burası otelin girişi böyle. Butik bir otel. Hemen Hey Jerry, what's up? Hemen otelin girişinde gördüğünüz gibi resepsiyonumuz var. Sonra bir konsiyaj ve burada bir küçük çalışma deski. Arkasından bizim Cafe Italiano. İçeride her gün sabah 7 ile 1 arası gördüğünüz gibi küçük basit aslında münasip bir servis veriyor. Ondan sonra burası bizim yeni mekanımız. Sabahları burada bahsettiğimiz gibi kahve ağırlıklı, sandviç ağırlıklı. Müşerref Hanım selamlar. Müşerref Hanım da benim eşim olur kendisi. Beraber bu organizasyonu yürütüyoruz. Böyle order here, pick up here deyip işte gün içerisinde bazı waffle, sweetler, bagel'lar, sandviçler, croissantlar. Burada menüm var. Yaklaştırabilecek miyim? Evet. Öyle gördüğünüz gibi yeni bir menü oluşturduk burada. Bugün itibariyle de Yeni bir sistem uyguladık otel müşterilerine. Sistemle ilgili merak edenler varsa böyle butik oteller için güzel bir konsept oluşturduk. Bu konsepte şey yapacağız, hizmet veriyor olacağız. Ben sizlerle şimdi yerimi alayım sohbet ederken. Evet, önce biraz arkadaşlar update vereyim istedim. Burası bizim yeni artık sabit dükkanımız, mağazamız. Bu yeni sabit dükkanımızda gördüğünüz gibi böyle biraz kendine has bir konsept oluşturduk. Yukarıda da kertenkelemiz var. Bunu göstereyim size. Adı Giko. Tanıştırayım sizinle. Ondan sonra. Evet. Biraz çevre, etraf. Çok teşekkürler. Birçok mesaj alıyorum şimdi gerçekten. Tek tek okuyarak vaktinizi de sizin öldürmek istemiyorum ama herkes çok sağ olsun, tebrik ediyor. Hayırlı olsun diyorlar. Bizler de çok teşekkür ediyoruz iyi dilekleriniz için. Elimizden geldiğince sizlere layık olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> Öyle derler ya sanatçılar. Evet, şöyle hemen kameramızı ayarladıktan sonra şöyle yapalım. Ops, evet. Umarım ses ve her şey çok yolundadır. Hatta kulaklığımı takacağım. Belki biraz daha efektif olacak. Şimdi uzun süredir duyabiliyor musunuz? Sadece bir kişi bana eğer duyabildiğini söylerse daha verimli. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Okey, ses süper diyor. Teşekkürler Cem. Arkadaşlar yaklaşık dediğim gibi 3 yıl oldu. 3 yıldır gerçekten işte E2 statüsüyle Amerika'da ikamet ediyoruz. İşletmemizi açtıktan sonra vize başvurumuzu yaptık. Onaylandı. Neredeyse bu Eylül gibi, teşekkürler Mesut, bekliyoruz Ağustos gibi. Eylül gibi bizim tekrar ilk 2 yıllık vizemiz dolmak üzere. Ondan sonra tekrar bir uzatma talebinde bulunacağız. Bu arada farklı gelişmeler oldu. Genelde klasik gelen sorulardan bir tanesi derler ki işte E2 statüsünden Green Card'a geçilmiyor değil mi? Evet, geçilmiyor. Direkt bir geçiş yok ama burada olduğunuz süre boyunca eğer fırsatları değerlendirip kendinize bir opportunity yaratabilirseniz evet geçilebilir. Biz de böyle bir opportunity yakaladık. Bunu artık sizinle paylaşmaktan çekiniyordum ilk başta birkaç aydır. Çünkü netleşmesini bekliyorduk. 6-7 aydır arkadaşlar sürecimiz devam ediyor. Yaklaşık 1,5 yıl yine sürecek beklenti şu an. Biden döneminde şu an hızlansa da birçok prosedürler yapmış olduğumuz <clears throat> şeyde fikir teatilerinde 1,5 senede tamamlanacağını öğrendik. O da şöyle olacak.
Benim daha önceki mezuniyetim turizm otelcilik ve aynı zamanda 12 yıl kadar Türkiye'de turizm hospitality sektöründe çalıştım. Son 3,5-4 yıla yakında Booking.com tecrübem vardı. Bu tecrübemi buradaki turizm beldesi olması sebebiyle kullanma şansım oldu. Bir tesise online satış ve pazarlama ile ilgili destek veriyorum. Onlar da bu konudan çok memnun kaldı. Küçük bir trial yaptık. Sonra kendileri bana iş teklifinde bulununca dedim ki bir şartla, para tabii önemli herkes için, motivasyon ama paradan önemli. Dedim ki bize sponsor olursanız ben sizinle çalışmak isterim. Onlar da sağ olsunlar bir iki aylık deneme süreci uyguladılar. 2 ayda çok güzel başarı sağladık. İyi geri dönüşler aldık. Otel online satışları, pazarlaması. Hatta ben operasyon dahil birçok konuda da kendileriyle şu an birlikte çalışıyorum. Hatta kendi otellerinin F&B yeme içme işlerini de biz devraldık. Cafe Italiano olarak burayı da tutmuş olduk. Öyle bir kombinasyon oldu. Bu vesileyle bize Green Card'a sponsor oldular yaklaşık 7 ay önce. Şu an ilk bölüm olan Perm Certificate kısmındayız. Onun son aşamasındayız. Umarım çok başarılı geçerse buradan da bir sonraki etapta I-140 olması gerek ve 145 diye formlar var. Onlara başvuracağız. Ondan sonra artık sadece cevap bekleme süreci kalacak. Yani yolu yarıladık diyebilirim sizlere. Evet, E2 statüsünden direkt Green Card'a geçiş yok ya da E2 vizesinden direkt Green Card'a geçiş yok deniyor ama siz buradaki süreçte kendi uzmanlığınız ya da iyi yapabildiğiniz bir işte ihtiyacı olan firmalarla iletişime geçip ki buradayken bunu yapmak çok daha rahat, en azından birebir görüşme şansı yakalıyorsunuz. Network'ünüz oluşuyor, bunları kullanabiliyorsunuz. Akabinde de size böyle sponsor çıkabiliyor. Umarım bu süreci de yine bir videoyla <laughs> önümüzdeki 6 ayla bir sene arasında güzel bir videoyla süsleriz. Çok teşekkür ederim Kenan Bey. Bundan sonra da yapmak istediğimiz burada tabii ki halihazırdaki E2 statümüz sınırsız olarak işiniz devam ettikçe, verginizi ödedikçe, kişi istihdam ettikçe devam ediyor. Absürt bir durum olmadıkça. Aslında yıllarca 2 yıl 2 yıl uzatabiliyoruz halihazırda ama Green Card'a geçtiğinizde biliyorsunuz önce 2 yıl, daha sonra 10 yıl, daha sonra da Amerikan vatandaşlığı isterseniz eğer buna da fırsat veriyor. Bu konuda da tabii ki Oğuzhan, kanalda da paylaşırız canlı yayını. Bu konuda da baktığımız zaman arkadaşlar aynı anda mesaj <laughs> okuyup da bir de cevap vermek, konuşmayı <laughs> karıştırıyoruz ya. Neyse. Son dediğimi unuttum ama ben yine aklımdakileri paylaşmaya devam edeyim. Kusura bakmayın ne olur böyle ara ara geçişler, konu kayıpları olursa hatırlatın. Ben tek tek bugüne kadar cevap verdiğim gibi sizlere bilakis ama WhatsApp'la, ama telefonla, ama mesajla ya da sosyal medya. Biliyorsunuz Instagram hesabım var. Hüseyin Deniz'in ünsüzleri at sign ile aradığınız zaman ulaşabilirsiniz. Yine LinkedIn profilim Hüseyin Deniz Antalya olarak muhtemelen karşınıza çıkacaktır. Ya da şu an Moab olarak, Moab olarak şey yaptık.
Dolayısıyla evet, uzun süre video çekmediğim için herkes biraz böyle kanalın şifresini falan yeni buldun diye tüy geçiyor. Haklılar. Bu arada şöyle bir tecrübemiz oldu. Bunu da paylaşayım. Bir ara bir tane videomuz vardı. Florida'da Fort Myers'ta iki tane böyle genç girişimci arkadaşımız Fatih ile Mehmet. Bir de Setenay onlarla beraber. Orada bir tane 3 kişi ortak olup bir dükkan açtık. Cafe Italiano olarak brand. Dükkanı aslında tam böyle anahtar teslim hale getirdiğimizde arkadaşlar dedi ki abi biz kendi tarzımızca biraz daha bunu harmanlamak, kendimiz yapmak istiyoruz dediler. A'dan Z'ye kuruluşunda gerçekten hem vakit hem nakit hem mesai çok şey yaptık. Duvarını boyadık birlikte, zeminlerini boyadık, işte sistemi kurduk. Üstüne işte bütün appliances'ları aldık, stratejileri, satışı, memnuniyet, her şeyi konuştuk. Sonra bu karar gelince arkadaşlardan aslında halihazırda benim de fokuslandığım yeni ilk bir başka eyaletteki şubem olması için hevesliydim. Ama arkadaşlardaki o talebi çok da makul buldum. Sonra şunun farkına vardım, işte çok talep geliyor. Beraber birlikte bir işte atıyorum şube açalım ya da franchise ver ya da şube ver ya da beraber. Bu konular çok karışık olduğunu da anladık, tecrübe ettik aslında bu süreçte. Arkadaşların hevesi ve arkadaşların hatırını kıramadım. Çok da dünya tatlısı arkadaşlar. Dolayısıyla onlara elimle halihazırda açılmış o mağazamızı devrettim. Arkadaşlar da şu an layığıyla yönetiyorlar. Dolayısıyla böyle bir girişimimiz oldu. Bir başka eyalette işimiz devam ediyor. İkinci burayı açtık shop olarak. Buradan kısa önemli bir mesajım şu olacak ticari olarak. Food Trailer'la başladık biliyorum. 6 ay sonra ikincisini aldık. Bizim zaten ana şeyimiz oldu, gemimiz. Şu an bizi bu işte mağazalara geçmemizi sağladı o altyapı. Fırsat buldukça açmayın demiyorum ama food trailer yerine shop açın arkadaşlar. Onu da maliyetleri uygun, kolay bir şekilde açmanızı, nasıl yapılacağı ile ilgili sorularınız olursa her zaman bana biliyorsunuz ulaşıyorsunuz. Benim kanalımda kendi telefonumdan tutun özel telefonumdan sosyal medyalarıma kadar herkesi kabul ediyorum. Eğer ki konu dışına çıkmayan durumlar olursa, bugün bir 30 saniye hemen bu konudan <laughs> bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 2-3 haftadır fake account'la bir iki arkadaş gerçekten çok olumsuz ve gerçekten çok asılsız, hak etmediğimiz bir iki yorumda bulundu. Ben tabii ki YouTube'a hemen report ettim arkadaşları. Bir de sanki konularında çok haklılar ya da beni tanıyorlar gibi de böyle yorumda bulunuyorlar. İnsanların yorumlarının altına çok kötüleyici şeyler yazıyorlar. Birkaç defa da artık hakikaten yani insanız. Biz de yeri geldiği zaman geriliyoruz, üzülüyoruz. Dedim ki ya arkadaşlar yani asılsız iddiada bulunmayın. Yok şöyle yaptı, böyle yaptı falan. Hodri meydan arayın, telefonum var, konuşun derdinizle bunları konuşalım diye birkaç defa da konuştuk. Daha doğrusu tekstleşmeye çalıştık. Ben de screenshotları var, aldım, raporladım da. Eğer konu devam ederse bunu hukuksal yere de taşıyacağım. Biraz böyle bir şey oldu hakikaten arkadaşlar.
Birkaç böyle hani hak etmediğimiz asılsız yorum yazıyorlar. Bunlar biraz böyle sanırım belli amaca ya da belli kızgınlıkları beni tanıyan ya da tanımayan birilerinin yapmış olduğunu düşünüyorum. Çok üzerinde durmayacağım. Umurumda değiller ama gerçekten can sıkıcı olabiliyor. Bunu yeri gelmişken bahsedeyim dedim. Bugüne dek söz verdiğim gibi kısaca az maliyetli dükkan açmaya tabii ki değinebilirim. Kısaca şöyle diyelim. Ben bugüne dek herkese paylaşmış olduğum iletişim numaralarımı birileriyle ortak olayım, para kazanayım üzerlerinden diye açmadım. Fatih ile Mehmet, Fort Myers, Florida, Cafe Flore olarak şu an ismini değiştirdik. Arayın, konuşun arkadaşlar. Ben kimim, ne yaptım, kimler için, bu çocuklar için. Bugüne kadar kimler için saatlerce mesai yaptım, detay verdim. Hiçbir beklentim de yok. Bana asılsız iddiada bulunmasın kimse, işte yok şöyle de böyle. Tabii ki ben zaten bana bir de akıl veriyor arkadaşlar. Diyor ki işte yok avukatla çalışın, bu adama güvenmeyin. Güvenmeyin zaten, ben bana güvenin demiyorum. Bugüne kadar çok şükür hiç öyle bir konumuz yok. Ama zaten benim de tavsiyem oluyor ki ben herkese diyorum ki muhakkak profesyonel bir avukatla çalışın arkadaşlar. Bu bizim tarzımız, bizim konseptimiz. İsteyen, beğenen, akıl almak isteyen ya da bizden fikir isteyen herkesle paylaşıyoruz. Daha ne yapabilirim ki? Ücretsiz hizmet servis veriyoruz yani. Bilgi paylaşıyoruz. Üstüne bir de ithamlarla karşılaşıyoruz. Çok can sıkıcı oluyor. Neyse. Bu konu biraz böyle şey gereksiz oldu ama bunu da hani bu konuda bahsetmek istedim. Son update'leri verirsek arkadaşlar, ilk yılımız ortalama 150 bin K'lardan şu an ikinci yıl itibariyle 250 bin K'lara kadar üçüncü yıl itibariyle revenue'muzu arttırıyoruz şu an. Bu tabii predicted. Moab'ın konumu sebebiyle de şöyle bir durum var. Turist talep gören bir hale geldi son dönem. Özellikle sürpriz bir bahar geçiriyoruz. Şubat, Mart ayı beklediğimizden çok canlı geçiyor. Bu yine Yellowstone'da, bu yine Jackson Hole'de, bu yine Fort Myers, Florida'da birçok bölgede aynı şekilde. Bu şekilde de insanlar anladığım kadarıyla iyi iş yapıyor. Umarım Türkiye'de de bizi izleyen arkadaşların bölgelerinde de aynı bir hikaye gerçekten güzel gidiyor. İşler umarım gider. Türkiye'de de olsun, burada Amerika'da da olsun herkesin işleri iyi gitsin. Onu temenni ediyoruz. Neyse, bir arkadaşımızın sorusunu hemen yanıtlamak istiyorum kısaca. Uygun maliyetli nasıl mağaza kurabiliriz? Ben şöyle bir hemen aslında not alabilirseniz küçük bir detay vereceğim. Kurmuş olduğunuz işletmede beklediğiniz budget'ınız, yani revenue'nüz, gelirinizi öyle bir oranlamanız lazım ki kiranız %10'u 15'i geçmeyecek bir kira belirlemeniz lazım. Kural 1. İkincisi, yeme içme sektörünün genelidir ama bizim işimizde ben 3 yıldır tecrübe ettiğim için %25 ila 30 maliyetleri geçmeyen yeme içme expense'i, yani ürettiğiniz işte sandviçleri, içecekleri, kahvelerde minimum, özür dilerim, maksimum %25-30'a kadar maliyet oluşsun. Aldığınız ne denir ana supply'lara, ürünlere, yani işleyeceğiniz ürünlere. Maliyetiniz %20-25 ve labor'da 40 ila 45 arasında tutarsanız yılın sonunda %25'e yakın bir profit sağlayabilirsiniz ki bu iyi rakamdır. 25 ile 30 arası kabaca. Bu sizin performansınıza bağlı. Bizim bir senemiz %45'e yaklaştı. Net revenue, net karımız. O ama gerçekten sıfır atık çalıştığımız made to order denilen bir konsept var arkadaşlar. Bunu daha sonra detaylandırırım merak eden olursa. Müşterinin talebine istinaden, Türkiye'de biz à la minute diye biliyoruz ya da restoranlarda aynı şekilde. Yanı sıra üçüncü bir detayda maliyetleri nasıl kısmamız gerek dediğinizde iyi kirayla bir güzel lokasyon bulursanız içerisinde kuracağınız doğru ekipman ama full commercial olmasa da half commercial sizi büyük anlamda kar ettirir ve malzeme supply alırken işte atıyorum coffee cup'ından tutun da işte sandviç wrap kağıdından tutun da kullanmış olduğunuz sütün markasına kadar hem iyi hem iyi bir uygun maliyeti supply'ı match ettirmeniz lazım. Ben kendi işimle ilgili bunu tecrübe ettim. Bunun en iyisini tavsiye edebilirim. Aynı zamanda kredi kart prosesörlere kadar, yani bu POS cihazları var ya, POS sistem dediğimiz Point of Sales. Buna kadar en iyi konseptlisini seçerseniz maliyet kontrolünü tutarsınız istediğiniz seviyede. Her şeyden önce biliyorsunuz arkadaşlar, satış, satış, satış. Ben eski satış departmanı çalışanı olarak birçok otel ve işte Booking.com'da account manager vesaire vesaire tecrübemde şunu öğrendim arkadaşlar. Maliyet kontrolü internally yapılabilir. Birkaç tecrübeyle aşılabilir zamanla ama satış çok önemli. Satışınızı garantiye alabileceğiniz doneleri alıp onu netlerseniz çok rahat edersiniz. İlk olarak aklıma gelen detaylar bunlar. Update kısmında dediğim gibi sizlere gelen birçok soruda işte çok şey söyleniyor. İşte oto galerisi açmak isteyen arkadaşımız var. İşte atıyorum restoran açmak isteyen arkadaşımız var. Bizim konseptimizi farklı versiyonda yapmak isteyen. Arkadaşlar ben şunu tecrübe ettim. Sizlerle görüşmediğimiz, bu videoları çekmediğimiz dönemde yaklaşık 6 kişi buraya Moab'a beni ziyarete geldi Türkiye'den. Hepsi de birbirinden kıymetli arkadaşlar. Birbirinden usturuplu, kendi kariyeri olan, halen daha kariyerine devam eden emeklisi. Çok güzel insanlar, çok güzel hayallerle, rüyalarla. Ve her birine dedim ki lütfen buraya gelmeden önce, yani işe karar vermeden önce, hayata karar, gelip bir görün. Bakın bunu tekrar ettim. Daha önce de çok söyledim ama gerçekten buraya gelip bir görmeniz gerekiyor. Burayı gördükten sonra karar vermeniz daha gerçekçi. Ve çalışırken yineliyorum, aynı şeyleri söyledik ama kusura bakmayın. Hep böyle aynı temcit pilavı gibi oldu.
Profesyonel bir beyazladı tabii saçlar Selçuk, oradan sorup duruyorsun. Baksana abi, 3 dükkanla uğraşıyoruz şimdi. Bir sürü <laughs> operasyon kolay değil. Avukat profesyonel, muhasebe profesyonel, bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben demiyorum ki bir Ahmet, ben zaten şunu da söylüyorum ya, yani birisine güvenmeniz gerekmiyor. Kendi aklınız var, kendi kararınız var. Tabii ki insan güvenmek istiyordur bir noktadan sonra ama yapmayın. Kendi kararınızı verin, kendi işinizi, kurgunuzu yapın. Bilgi çok, data çok. Ben o yüzden paylaşıyorum. Benim buradan da bir gram kimseden beklediğim yok ama şu son birkaç gündür diyorum ya. Arkadaşlar gereksiz bir iki kişi yazıyor. Onları da publish edeceğim yakın zamanda sosyal medyadan. Screenshotlarını aldım o fake isimleriyle. O fake accountlarını da bulacağım. IT'den çok bu IT teknolojileriyle ilgili gerekli bakanlıksa neyse hepsine tek tek uğrayacağım arkadaşlar, merak etmesinler. Neyse, konuyu çok kişiselleştirmeyelim. Ben soruları kaçırdım bilmiyorum, mesajları görmeye çalışacağım. Birkaç saniyenizi hemen rica ediyorum. Görebilsem, göremezsem lütfen bana hatırlatın. Ya da şöyle yapalım, bu videonun altına lütfen sorularınızı bırakın. Ben tek tek elimden geldiğince, yoğun bir sezona girdik, biraz gecikebilir bu aralar. Haber verin. Vize için tarih alamıyorsunuz. Evet, bu konuyla ilgili birkaç arkadaşımla da görüştük Tolga Bey. Orada şöyle bir hikaye var. Sanırım zaten birikmiş bir, bu Covid sebebiyle alınamıyor zaten birincisi. Birikmiş bir sıra da var. O yüzden de termini Ağustos ve sonrasına alan arkadaşlarımız var. Yapacak bir şey yok yani, o beklenecek. Sadece şundan emin olmak istiyorum. Turist vizesinin dışında alternatif bazı vizeler var mı? Çünkü J1'lara sanırım biraz öncelik tanınacak gibi, Nisan gibi konuşuluyor ama emin değilim. Biraz araştırma yapmak lazım. Konsolosluğun web sitesinde sanırım detay bulmakta fayda var. Hepinize çok teşekkür ediyorum ilginiz için, beni dinlediğiniz için. Lütfen sorularınız olursa, benim destek verebileceğim bir konu olursa buradan bana ulaşın. Asılsız, saçma sapan böyle yorumlar görürseniz de lütfen aldırış etmeyin. Ben zaten cevap vermeyip direkt report ediyorum. Ondan sonra bir de bana iddiada bulunuyor. Yok neymiş de yorumunu siliyormuş da falan da filan da. O yüzden sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.